Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ben Yunus Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bas oğlum, bas oğlum. Bas gaza, bas gaza. Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar sesini kısayım. Ses önemli değil burada. Tamam bas oğlum. Diyor ki bas oğlum. Dörtten insan. İnsan, insan. Sen insan değilsin oğlum. Sen insan, sen benden anlıyorsun. Covid on dokuzu geçitmeyin oradan. Adamsınız, at bana. At oğlum bana, at oğlum, at oğlum bu bana, at oğlum bu bana, at oğlum.
Hey, leave me alone!
İşte. Arkadaşlar daha yeni geldik. Ya. Ay yemeyelim abi. Yemin Allah belası. At çabuk, at çabuk, at çabuk babasına, at babasına, at, at babana, at babana, at babana. At geri zekalı, ben orada bomboşum, neden atmıyorsun? Mal. Mallar olabiliyor bazen. Şeyler olabiliyor. O yüzden böyle mal yavrularına güvenmeyeceksiniz. K ve devam K ve bunu pro gol atıyor. Ve maç bitiyor. beş mes me, e, konuşalım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyle olacaktır. Haberiniz olsun. elli beşten almışık. Şimdi cik, şincik. Max'la oyna. Hesaplaşma çift. Şu an yatıyorum. Sa. Arkadaşlar ben bir, şu an benim biraz sessiz olmam gerekiyor. Çünkü at oğlum, at oğlum. At oğlum ne yapıyorsun? Oğlum sen ne kadar yüklesin lan? Kaçsan oğlum.
Çek çek
Sorry, didn't see you there.
çek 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 çek.
Energy levels critical.
Abi benim orada yük almam gerekiyordu. Hata bende. Neyse ben tekrar oynuyorum. Bana bir tara çıksın hele hele var ya, ne sevinirim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar he, Amber çıksa var ya. Bitti.
Let's go, come on, zip, zip.
Direkt YouTube'a atarım. Ma videoda olursa. Dur yavrum. Gelmiş.
Need more energy drink. Kablam, pow, zap, sizzle.
Ben sen buralarda gelmiyorum. Gale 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 gale. Aldım.
Yes, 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 yes.
Bombayı.
Free energy.
Çek çek çek. Çek gelin dayı. Çek çek çek. Gelin dayı. Çek çek. Çek gelin dayı. Bu yükümüz var.
Yes, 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 yes.
Gerisini biliyorsun. Bize El Primo is cover. Is cover. Is cover. Ve maç kazanıyor. Kazanıyorum. Biz bu maçı kazanıyor. Biz bu ne? Ölürsen Allah belanı. Neyse arkadaşlar.
Three, two, one, blast off!
Bundan sonra P E S çekeceğim. Bilmem ne çekeceğim. Bir sürü video açacağım.
Three, two, one, blast off! Ouch!
Sık oğlum, sık oğlum Max, sık oğlum Max, sık oğlum Max. Adamın gibisin be Max. Adamsın be Max. Seni var ya ben bulacağım.
In the lead, winning number one, best of the best, woo!
Arkadan koku geldi. Bildim. Ses geldi bana.
Did someone hit me?
Geri zekalı arkadaşım. Abi buradan abi.
Energy levels critical.
Ya neyse arkadaşlar. Bu videomuz böyle kısa olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma like atarsanız bu videonun daha uzunu gelecek. Çünkü daha şey çekeceğim. Yer kalmayabilir. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Sinirlenme lan bot. Şunu kapatmayı unuttum.